Hep Einstein, Nikola Tesla enerji ve frekanslardan bahseder. Burada şöyle başlayalım. Yani enerji nedir, frekans nedir diye başlayalım. Ben de birkaç tane bir şeyler hazırladım. Oradan sorayım.
Tamam, olur. Şimdi öncelikle e, her şey bir her şey enerjiden oluşuyor. Ben zaman zaman arkadaşların bu enerji e, bize uyar mı, enerji çalışmaları bize uyar mı sorularıyla çok muhatap oluyorum. E, bunu şöyle bilmek lazım. Allah'ın yarattığı her şey bir enerji. E, atom altı baktığımız zaman ışıklardan meydana geliyor. Yani sen ışıktan meydana geliyorsun, ben ışıktan, dünya, evren, dağ, taş, her şey. Atom altı bakıyorsun, en küçük parçası foton dediğimiz ışık. E ışığın salınımıyla aslında biz oluşuyoruz. Mesela ışık e, titreşimi, e, salınımı e, bir saniyede ne kadar salınıyorsa o kadar frekansta salınıyor diyoruz. Şimdi biz bilimsel olarak işte bir saniyede yirmi tane titreşiyorsa ışık, yirmi hertz dediğimiz yirmi frekans diyoruz. Şimdi hepimiz aslında ışık şeklinde frekanslar yayıyoruz. Dünyada da öyle. Canlı cansız bütün varlıklar bir enerji yayıyorlar. Ve bu enerji aslında hepimizin yaydığı frekanslar. Tabii biz bunları gözle görmüyoruz ama hissedebiliyoruz. Ee, öncelikle kendimiz işte birileriyle karşılaştığımız zaman, birisiyle yeni tanıştığımız zaman enerjisi tuttu, tutmadı diyoruz. Çünkü enerji alanından bize bazı veriler geliyor. Bizim enerji alanımız o verileri alıyor, o salınımları alıyor ve o frekansa uygun bir şekilde bize uyuyor mu, uymuyor mu bakıyor ve karşı tarafa farklı bir enerji gönderiyor. Ee, mesela düşük frekanslı, yüksek frekanslı olmak gibi durumlar oluyor ya da farklı frekanslarda olmak gibi durumlar söz konusu oluyor. E, duygularımızın da e, yaydığı bir enerji var, bir frekans var. Düşüncelerimizin yaydığı frekanslar var. Organlarımızın yaydığı frekanslar var. Aslında gördüğümüz her şeyin bir frekansı var. Ee, biz bundan yola çıkarak aslında kendini tanıma sürecini kolaylaştıracak pratik şeyler yapmak için bunu temel aldık. Kişiler düşük frekansta ise üzüntü, keder, öfke, kırgınlık, kızgınlık, suçluluk, utanç gibi duygulara sahip oluyor. Ya da bu duygulara sahip olduğunda frekansı düşük oluyor. E, mutluluk, keyif, neşe.
Ve burada çok kusura bakma, burada hem, insanlar diyor ya yıldızım düşük.
Aslında bu, bu değil mi?
Evet.
Yıldızım düşük dediği şey bu.
Evet.
Hı hı.
Frekansın düşük olması. Ee, tabii ki hepimiz insanız. Zaman zaman e, üzüntümüz olacak, zaman zaman öfkemiz, kızgınlığımız, suçluluk duygumuz olacak ama e, bunları fark etmemiz önemli. Ben hangi duyguyu yaşıyorum? E, bu duygu bana ne hissettiriyor? Biraz o duyguyu o duyguyla kalıp o duyguyu yaşamak gerekiyor. Sonrasında o duygunun altında yatan sebepleri bulmak gerekiyor. O sebepleri bulduktan sonra e, o duyguya inanın ihtiyaç kalmıyor. E, ben kendi kendimden örnek vereyim. İnanılmaz bir kişilik değişimi denebilecek bir değişim geçirdim. E, önceden e, çok işte üzüldüğüm, e, kederlendiğim, kırıldığım şeyler şimdi benim için daha farklı bir boyuta taşındı. Daha farklı düşünüyorum. E, şunu demek istiyorum. Aslında hepimiz e, frekanslardan, ışıktan, titreşimden meydana geliyoruz. Duygularımız, düşüncelerimiz, hatta niyetlerimiz. Şimdi ben bir niyet yaptığım zaman niyetimin e, bir enerjisi açığa çıkıyor. Bir enerjisi var. Ve bu enerji sana, ona, etrafa, dünyaya, evrene yayılıyor. Ve çok enteresan, hani hep bu Secret'la çok dalga geçildi ya, e, iste olsun ne demek canım falan gibi. Ama niyet yapıp bıraktığınızda o niyetinize uygun frekanslarla rezone oluyor ve onu size getiriyor. Yani bütün e, hayatımızın temeline baktığımızda enerjiden başka hiçbir şey yok.
Peki orada mesela e, bir, bir programda istekler ve niyetler, isteklerimiz ve niyetlerimiz nasıl gerçekleştirir onun üzerine yapalım lütfen. E, ben hemen buraya not aldım.
Olur.
E, çünkü o da çok güzel bir konu.
Genel olarak şöyle bir yanılgı var. E, ben işte e, bahçeli, büyük, güzel bir evim olsun istiyorum. E, istiyorum. Olsun. Madem istenildiği zaman veriliyor, evren getiriyor. Secret diye kitap var, bu konuda dalga geçilen bir sürü konular var. İstiyorum gelsin. Bu iş böyle yürümüyor. Şimdi bizim temel prensibimiz şu. İçeride ne varsa dışarıda o vardır.
Evet.
Şimdi senin içinde frekans olarak ne salınıyorsa, hangi enerji dönüp duruyorsa sen etrafına o enerjideki kişileri ve o enerjideki maddeleri çekeceksin. Yani eğer mutluluk frekansın varsa içinde, içeride aşk frekansı, sevgi frekansı dönüp dolaşıyorsa, yani işte dağa taşa bakıyorsun çok güzel, hayvanlara bakıyorsun çok güzel, içeride bir coşku var. E, o zaman e, sevgi frekansını aktive ediyorsun demektir ve seni seven insanları etrafına çekersin. Ama içeride İşte e, ya koronadan dolayı şu tür yasaklar var, şöyle maddi sıkıntılar var, hastalıklar çok yükseldi filan gibi negatife odaklı kızgınlık, çaresizlik, ümitsizlik duygusunu içeride çalıştırırsan o zaman seni e, çaresiz hissettirecek olaylarla karşılaşırsın. Ya da seni sinirlendirecek, kızdıracak kişileri hayatına çekersin. Yani işin sırrı burada, içeride istediğin frekansı çalıştırabilmek.
Orada içimizdeki o frekans bir de alışkanlık değil mi? İşte insanlar o sigarayı bırakamıyor ya da her neye bağımlılık geliştirdiyse o düşünce ya da o duygu ya da o beden hareketi bir alışkanlık değil mi? Esasında o frekansı değiştirmek için o alışkanlığı mı değiştirmek gerekiyor? Ya da bunun mu farkında olmak gerekiyor?
Şimdi öncelikle o alışkanlığın altında yatan sebepleri bulmak gerekiyor. Ee, bu diyelim ki sigara bağımlılığı var.
Evet.
Bu sigaranın altında yatan duygu nedir? Neden sigaraya ihtiyaç hissediyorsun? Ruhun ya da bedenin bu ihtiyacı başka bir şeyden değil de neden sigaradan karşılıyor? Ve bilinçaltı sigarayı acaba ne ile özdeşleştirdi?
Hı hı.
Ve o ondan vazgeçemiyor. O çünkü hayati bir ihtiyacını karşılıyor. Bu sebeple onun altında yatan e, sebepleri bulmamız gerekiyor. O sebepleri bulduktan sonra e, gerisi geliyor. Kişi, aa işte ben e, diyelim ki baba desteği çok almamışım. Baba desteğini almakla sigarayı eşleştirmişim ve sigara içmeye bu sebeple devam ediyorum. Çünkü baba desteğine hala büyük de olsam ihtiyaç hissediyorum gibi bir konu çıkıyor diyelim mesela.
Hı hı.
Bunu fark ettikten sonra kişi e, o farkındalıkla değişimin ilk tohumu atılmış oluyor. Sonra tabii arındırma çalışmaları ve devam eden seanslardaki kişinin farkındalık ve kendini tanıma seanslarıyla destekleniyor ve daha sonra o alışkanlık döngüsü kırılabiliyor. E, tabii burada şey çok önemli, kişilerin e, ya ben işte bu alışkanlığımı değiştirmek istiyorum niyetiyle, buna niyet ediyorum e, demeleri gerekiyor. Buna niyet ederek, isteyerek yola çıkmaları gerekiyor. Ondan sonra her şey mümkün.